Ne keyifle okuduğum şiirler ezberimde, ne de bağıra çağıra söylediğim şarkıların sözleri. Dalgın gözlerle yürüdüğüm caddelerde kayboluyorum. Sonsuz bir inatla sarıldığım radyodan gelen o harika melodilerin de tadı yok. Peki ya o yağmurda iliklerime kadar ıslanmalarımı kim çaldı benden? Bilmiyorum. Susuyorum artık. Sustukça susuyorum. Sustukça üzerime gelen insanlardan kurtarmak için ruhumu suskunluğuma sarılıyorum. Ama yine de saplanıyor yüreğime bazı kelimeler. Bazıları da acıtıyor üstelik. Sessiz geceler benim için sığınılan bir liman sanki. Kendimi bulup bulup kaybettiğim karanlıkta şöyle bir uğradığım kelime hazinemde bir anlam ifade etmiyor. Düşünüyorum da bugüne kadar hep gibi yazmışım, gibi okumuşum, gibi söylemişim. Elbette hiçbir şey ben ol deyince olmaz. Bunu biliyorum. Ama zaman da geçiyor hızla. Tükenmez sandığım bütün sözler bitiyor ve ben de yavaş yavaş tükeniyorum. Onca yıldan sonra hayata dair ne kaldı ki elimde? Kocaman bir hiç. Öyleyse neden bunca çaba? Neye bunca isyan? Öyle anlamsız ki yaşadığım hayat. Her şey az sonra gerçekleşecekmiş gibi duruyor. Elimi uzatıyorum tutmak için. Kayboluyor. Ve benim dışımda kopuyor bütün kıyametler. Ve ben kendime uyan bir kıyamet beğenmiyorum. Kalbime bir kurşun sıkacak gönüllü katilimi arıyorum. Ya da yüreğime su serpecek elin sahibini. Toprağa ateşi düşürecek, denizi yakamozlarla süsleyecek sesin sahibini. Artık basit şeyler bekliyorum yaşamdan. Örneğin kimselerin bilmediği sırlarım olmalı ölürken. Kimselerin gitmediği sokaklarım olmalı. İçimi kanatan özlemlerle yaşlanıp sonra da sessizce gitmeliyim bu dünyadan. İşte yine susuyorum. Siyah bir geceye dönüyor her anım. Ve okuduğum her şiir kanatıyor yaralarımı. İçimdeki çocuk ölüyor. Yalancı gülümseyişlerle beni ciddiyete çağıran insanları da önemsemiyorum.
Elimden kayıp gidenlerden korkmadığımı bilmiyor ki hiçbiri. Ve ben tüm bu savaşa, bu isyanlara, bu karanlığa ses çıkartamayarak yine susuyorum. Artık acıtmıyor canım tüm bu hain yaralarıma rağmen. Umut yaralı bir güvercinin kanatları altında ölürken, ben ölümlerden ölüm, sevdalardan sevda seçemeden son nefesimi sana gönderiyorum.